Evet, tarihin tanımını şu şekilde yapıyoruz. Tarih, toplumların başından geçen olayları zaman ve yer göstererek belgelere dayalı bir biçimde anlatan, bunların sebep sonuçlarını, birbirleriyle olan ilişkilerini objektif olarak ele alan sosyal bir bilimdir diyoruz. Burada özellikle kalın harfle gösterilen kavramlar tarihin olmazsa olmazıdır. Yani bir tarihte zaman ve yer gösterilmesi lazım. Tarihçinin en önemli kaynağı belgeye dayanmasıdır. Belgelere dayalı olmayan hiçbir şey tarihi bir anlam ifade etmez. Bir dedikodudan öteye geçemez. Sebep ve sonuçlarını bilmemiz lazım. Çünkü tarihi olaylarda bir olayın sonucu diğerinin sebebini oluşturabiliyor. Ve en önemlisi tarafsız, objektif bir şekilde olayları ele almadır. Peki tarihin konusu nedir? Geçmişte yaşayan insanların her türlü faaliyetleri tarihin konusuna girer. Yani sosyal, kültürel, ekonomik bütün bu faaliyetler tarihin konusunu oluşturur. Şimdi biz kaynaklarımıza baktığımız zaman birinci elden kaynaklar, yani tarihi olayın geçtiği döneme ait her türlü bulgu birinci el kaynak olmalıdır. İkinci elden kaynaklar ise olayın geçtiği döneme yakın ya da o dönemin kaynaklarından yararlanılarak meydana getirilen eserlerdir. Şimdi yazılı kaynaklara baktığımız zaman ferman, mühür, para, gazete, yani adından anlaşılacağı üzere her türlü üzerinde yazı, bize bilgi verebilecek bir yazı olan kaynaklar yazılı kaynaklardır. Destan, efsane, hikaye, şiir ve bunun gibi şeyler sözlü kaynaklardır. Burada mesela destan karıştırılmasın. Bunlar sözlü, sonradan yazıya geçirilmiş şeylerdir ve sözlü kaynak olarak adlandırılır. Gerçek eşya ve nesneler, her türlü arkeolojik buluntular, taş, toprak, kemik, mezar, bunlar gerçek eşya ve nesnelerdir. Çizili, sesli ve görüntülü kaynaklar da, bunlar da özellikle son dönem tarihte en önemli ve en kesin kaynaklar olarak karşımıza çıkıyor. Evet, mesela bunlara baktığımız zaman burada bir yazılı kaynak görüyoruz, ferman. Yine burada hem bir kitabe, yani bir taş üzerine yazılmış bir yazı, yazılı kaynak. Arkeolojik bir buluntu, değil mi? Lahit, gerçek kaynak ve yine para, yazılı kaynak.
Peki neden tarih? Mustafa Kemal diyor ki Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. O yüzden Mustafa Kemal'in dediği gibi ecdadımızı, yani geçmişimizi öğrenerek, öğreterek kendi milliyetine aidiyet duygusuyla bağlanmasını sağlar bireylerin tarih. Tarih kimliğin oluşumunda hafızanın destekleyicisidir. Tarih bilimi sayesinde geçmiş hakkındaki aktarımlar milletlerin ortak hafızasını biçimlendirirler. Yine tarih bilinci bireyin gerek sosyalleşmesinin gerekse kendi yaşam deneyiminin etkisiyle tarihin farkında olmasıdır. Tarih bilimi insanlara başka beceriler de kazandırır. Tarih uyguladığı yöntem gereği bireylerde araştırma ve kanıt kullanma becerisini artırır. Bireylerde çok yönlü düşünme yeteneği geliştirir ve bireyler tarih süreçte meydana gelen değişimleri ve süreklilikleri algılar. Geçmişte yaşamış insanların değer yargıları, olaylara ve dünyaya nasıl baktıkları ve ne hissettikleri tarihsel empati ile anlaşılabilir. Geçmişini bilmeyen bir toplum hafızasını yitirmiş, akıntıya kapılmış gibidir. Tarih, geçmişin ışığında bugünün anlaşılmasını ve yarına yön verilmesini sağlar. Yine milli bilinci oluşturarak toplumdaki manevi değerlerin gelişmesinde de önemli rol oynar. Tarihi olaylara bakış açısı nasıl olmalıdır? Bakın bu çok önemlidir. Günümüzde de en fazla yapılan hata budur. Çok yıllar önce yaşanmış bir olayı bugünün bakış açısı ve değer yargılarıyla ele almak çok doğru değildir. Çok doğru değil, hiç doğru değildir. Tarihi olaylar ele alınırken kendi döneminin şartlarına göre değerlendirilmelidir. Tarihçi geçmişe ait bir bilgiyi gerçeği anlamak için kullanır. Yani belgeler yoruma muhtaçtır ve olayın yaşandığı çağın ve toplumun ruhunu taşımaktadır. Bu nedenle o ruha göre bir açıklama ve yorum yapılması gerektiğini unutulmamalıdır. Tarihi olayların özellikleri. Tarihi olayların konusu insan geçmişidir. Olaylar neden sonuç ilişkisi içerisinde ele alınır. Bu özellik tarihe bilimsellik kazandırır. Olayları yer ve zaman belirterek ifade eder. Bu tarihi hikaye olmaktan çıkarır. Yani evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, Kaf Dağı'nın ardında diye başlayan bir anlatım size neyi anımsatıyor? Bir masal değil mi? İşte tarihin masal, hikaye olmasından çıkarılmak için olayın geçtiği yerin ve olayın geçtiği zamanın ifade edilmesi gerekir. Ve en önemlisi tarihin objektif olması için olayın olduğu günün şartlarına göre ve tarafsız bir şekilde değerlendirilmelidir. Tarihin deneyi, tekrarı, gözlemi yoktur diyoruz ve tarih belgeli olması lazım.